Arkadaşlar tekrar merhabalar. Akşamki Ayr Birleşik Krallık yabancı yarışları çalışmaları bitti. Bunu da kaydını yine birlikte yapacağız. Dün handikap yarışları vardı ve bilemem demiştim. Bilemedim de doğru çıktı. Burada da yine ağırlıklı handikaplar var. Birkaç yarış handikap gözüktü. Maiden'lar var. Biraz daha basit gibi geldi ama gene de handikaplar olduğu için sıkıntılı olabilir. Dikkat edin derim. Her zaman söylüyorum bunları. En azından tabloyu vereyim. Fazla bir şey de konuşmayacağım. Yani birkaç görebildiğim at varsa onları söyleyip geçeceğim ki öyle yapmam gerekiyor. Yani dün <laughs> berbattık dün. Bir tane yani ganyan basacağım. Bir tane ganyan basıyorum. At yok piyasada. Enteresan. Koşmayan at varmış birinci koşuda. Onu da çıkartalım. Belmont gibi değil. Yani ya da yabancı yarışlardaki şartlı yarışlar gibi değil işte. Handikaplar böyle saçmalarlar. Kimin geleceği belli olmaz. Zordur yani. Aynı mantıkta gideyim. Kilo vermiş, kilo almış atlar. Gene aynı durumdalar. Ya aslında dün çok da güzel çalıştım, verdim ama nedense bizim atlar yoklar. Piyasada yoklar. Enteresan. Mesafe 1400 handikap. 1450 metrenin handikapı. Arkadaşlar 7'li plase ayağı da hani kim gelir ona bakmaya çalışıyorum. 60 kilo at. Şu at önemli. 60 kilo olması da önemli. Şansı çok fazla. Son yarışları ikinci. Erkek at. Kilosu normal. Şu at kilo almıştır. 4 nolu safkan büyük bir ihtimalle kilo aldı. O olmaz desem diyeceğim zaten ki 3 ikili de kalabilir bu at. Kazanması da gerekir yarışını. 3 18 12 nolu safkanlar da bu yarışta olmaları gerekir. Handikapın mantığına göre gidiyorum. Dün tutmadı o mantık. Şartlı gibi bitirdiler handikap yarışları. Yukarıdan gelip durdu. Böyle bu gördüğüm bu arkadaşlar. 3 ön planda bence 60 kilosuyla. 12 8 10. Bakın sıralamada böyle 12 8 10. Bunun üçünden bir tanesi de yarış kazanabilir. Ganyanlı da gelebilir. Bilginiz olsun. Emin olamıyorum. Sadece bunları söyleyeyim en azından ki tabloları da aşinasınız artık. Benden iyi, <laughs> bazılarınız benden iyi bir şeyler bulabilir yani. Ciddi söylüyorum. Biz artık yaşlanıyoruz. İkinci koşu altılı başlıyor. Altılının ilk ayağı. Gene bir handikap. Zor bir yarış gene. Mesafe orta mesafe. Yani ne hafif ne ağır diyor. Böyle bir mesafe. Ayıramıyorsunuz da. Tam hafif olmuyor. Tam ağır olmuyor.
Böyle durumlar arkadaşlar. Kalitede kalmış atlara bakıyorum. Onlar da yok piyasada. Handikaplar olunca kalitede kalmış atlar da iyi olmuyor. Mutlak kiloya ve son yarışlarına bakmanız gerekiyor. Çok önemli. Ara vermişler. 4 yaşında kısrak. Bakın bu bölge kilo alan bölge olmalı mantıken. Kazanç sağlamış bölge burası. Para kazandırmışlar atlar sahiplerine. Kim gelir o zaman? Aşağıda kimse yok. Bunlar da olmuyor. Son yarışında bir üçüncülük var. 4 yarışında 9'da 10 safkan bakın. Bu yarışta bu ata yarar mesela yani. 58 kilosuyla, uygun kiloyla. Kalite puanları yakın zaten birbirlerine. 9'u yazın altılarınıza, en azından onu önereyim de. Diğer atların da yazımını size bırakayım. Gördüğüm bu arkadaşlar. Çok at önermenin de bir mantığı yok. Sürpriz çıkar mı? Çıkar. Yani herhangi bir atın gelmesi mantık dışı değil handikap yarışı olduğu için. Eleme yapıyorum sadece. Yani hangisi daha şanslı olur diye ona bakıyorum. Jokeyleri tanıdık jokeyler var. Curtis, Hamilton. Bunları biliyoruz. Bu kadar. AGF'ler de doğru zaten, yukarıdan geliyor. Power Plus'ı. Onlar da doğru. Geçiyorum oraya. Made şartlı bir yarışta handikap puanları iki tanesinin var. Şartlı yarışta. <laughs> Yani bu çok kazanmış 5 nolu safkan ama handikapı çok düşük arkadaşlar. 73. Düşük diyeyim. Çok düşük demeyeyim de düşük. Bir nolu safkanın yaş avantajı var. 1000 metrede çok fazla işe yaramaz. Uzayan mesafede işe yarar. Bu 4 yaşında. Favori ikincilik yapmış. Favori tam favori olsun. Tek atmıyorsanız 3 nolu atı. Bakın burada bir at daha var. 4 nolu safkan. En azından onu söyleyeyim size. Burada 3'ü tek atmayacaksınız. 4'ü mutlaka yazın kuponlarınıza. Verdiği ara olumlu ara. Erken başlamış yarışına ara verdirmişler. Gelişimini tamamlamış bir safkan. Bu ara iyi bir ara olur. 4 nolu safkan için tek atmıyorsanız mutlaka yazın. Diğer atları da size bırakırım yazmayı. Geçiyorum burayı da. Dördüncü koşu geldi. 1200 metre handikap. Şimdi şartlı gibi işlem versem kazanç bölgesi atları gelir. Handikap gibi koşsalar kilo veren atlar gelir. Mesafe 1200. Yani bakalım bir şeyler çıkarsa söyleyeyim arkadaşlar. Yani zorla da olmuyor yani.
11 nolu safkan. Yazılması gereken bir safkan görebildiğim kadarıyla. Erken de başladı saat. Geciktik bayağı da. Yetiştirebildiğimiz kadarını vermiş olayım. Gerisini size bırakayım arkadaşlar. Tablo bu. En azından faydalanmış olursunuz derim. Görebildiğim atlar 8 nolu safkan, 6 nolu safkan. Geçiyorum burayı. Biraz da hızlı gideyim. 1 nolu safkan. Favori, favori, Kumoris. %74 AGP. Karşıma almam. Tekrar handikap geldi. Bunu yayınladığımda ilk koşu koşmuş olacak. Yetiştirebildiğim kadarıyla arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. Yani dışarıdaydım, biraz işlerim vardı. Faydalanırsanız iyi olur kendi adıma. O yüzden yapıyorum. Başka bir amacım yok. Burada da 9 nolu safkan. Evet, çıkan safkan. Yani gözüken safkan diyeyim. Yarışın şartına uygun safkan. 9 nolu safkan. 3 yaşında dezavantajlar, 3 yaşında atlar. Onlara baktım. Bunlar da sürprizde kalmışlar. Vallahi başka bir şey de bakıyorum var mı diye bulamadım arkadaşlar. Bir tane at bulabildim. Başka bulamadım. Diğerlerini size bırakayım gene. Yani zorla da at söyletmeyin bana. Geç kaldık, çok geç kaldık diyeyim hadi. Neyse. Bugün de böyle olsun. Ne yapalım artık. Mesafe uzun, kilo veren safkanlar 6 yaşında. Bakın A5 nolu safkan. Burada benim favori atım olur. 5 nolu safkan favori atım olur. 59-57. Plasesi 4 nolu safkan olur. Yani altınlarınızda bulunsun, tek atmıyorsunuz arkadaşlar burada. Görebildiklerim bunlar. Sonra kazanç bölgesi atlarına gider ki bence 5 bayağı bir ön planda duruyor. Bu kadar arkadaşlar. Kusura bakmayın geç kaldım tekrar. Tekrar görüşene kadar. Hoşça kalın.